Ve efendim şimdi de hiç vakit kaybetmeden huzurlarınıza Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan Bakan Yardımcımız Sayın Refik Tuzcuoğlu'yu kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Bakanlarım, çok kıymetli Büyükelçim, değerli milletvekillerim, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. <clears throat> Efendim, Türk dünyamızın ünlü yazarlarından eserleri yaklaşık yüz yirmi sekiz ülkede yayınlanan Cengiz Aytmatov'un manevi hatırası bir kez daha oturduğumuz bu beşinci Uluslararası Issık Forumu'nda bir araya gelmiş olduk. Ee, bu merhum Aytmatov'un ismini taşıyan bu forumun son derece kıymetli ve önemli olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Issık Göl dediğimiz bölge en eski Türk yurdu olarak bilinen bölge. Aynı zamanda Oğuznamelerde Nuh'un oğlu, Yafes'in oğlu Türk'ün de yine Issık Göl bölgesinde yaşadığı ifade edilir. Yine mühim kültür miraslarımızdan Manas destanında da yerleşilen yer Issık bölgesi olarak gösterilir. Tarihimiz boyunca Doğu ve Batı Türklüğünü birleştiren, buluşturan Issık Göl Forumu bugün dört bin kilometre öteden yine Türk dünyasının temsilcilerini burada bir araya getirdi. Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle aslında asırlık ayrılıklara, asırlık hasretlere, asırlık acılara, yine asırlık yapaylıklara son veren bu ve benzer buluşmaların son derece kıymetli olduğunu ifade etmek istiyorum. Issık Göl Forumu muhtelif gündem başlıkları altında toplanıyor. Bu yılki gündem konularından bir tanesi çevre sorunlarına çözüm arayışı. Bendeniz Çevre Şehircilik Bakan Yardımcısı olarak sorsanız, deseniz ki çevreyle alakalı çevre sorunlarına en kısa, en özet çözüm olarak bir şey söyleyecek olsanız nasıl cevap verirsiniz diye bir soruya muhatap olsam, ben en kısa olarak herhalde şunu söylerim. İnsan fıtratına uygun yaşamak. İnsan fıtratına uygun yaşadığımız zaman o takdirde biz çevreyle alakalı birçok problemi çözmüş oluruz. Allah'ın yaratmış olduğu tabiatın kurallarına baktığımız zaman, o kurallar çerçevesinde hayat ilerlediği zaman hiçbir kirlilikle karşılaşmıyoruz. Doğal hayat dediğimiz şey, kendini temizleyen, kendini düzene sokan, hiçbir şekilde atık bırakmayan, tahrip etmeyen bir süreç içerisinde işliyor. Örnek, bir arslan en zayıf avını yakalar, ondan arta kalanı diğer mahlukat beslenir. Sonuçta kemikten başka bir şey kalmaz, o da zaman içerisinde övünür ve toprağa karışır. Ortada tabiatı, doğayı kirletecek, hayatın akışını olumsuz etkileyecek hiçbir şey bırakmaz. Aynı şekilde deniz hayatı da böyledir. Kendi kendini temizler, bir döngü içerisindedir. Bu döngü, döngü içerisinde yürür. Ama insanoğlunun müdahalesi devreye girdiği zaman durum farklılaşıyor. İnsanoğlu tabiata müdahale edebilen yegane varlık. Öyle olunca insanoğlunun özellikle sanayi devrimiyle beraber tabiata ve doğaya müdahalesinin bugün çok vahim sonuçlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Değerli misafirler, sanayi devriminden sonra bugün geldiğimiz noktada dünyada atmosferdeki karbondioksit oranı yüzde kırk ikilerin üzerine çıkmıştır. Bu felaket seviyesinde bir artıştır. Bugün küresel iklimle, iklim değişikliğiyle mücadele dediğimiz konu, bu başlık şu demektir. Aslında sanayi devriminden sonra ortaya çıkan bu insanın tabiata, doğaya, atmosfere, toprağa, suya, havaya yapmış olduğu olumsuz müdahalelerle mücadele seferberliği şeklinde anlayabiliriz. Cengiz Aytmatov'un bir mankurt tiplemesi vardır. Bu mankurt tiplemesinde annesinin Nayman ananın oğlu Juan Juanların eline düşer. Juan Juanlar ıslattıkları ve yumuşattıkları bir deri parçasını elde ettikleri, ele geçirdikleri esirlerin başına dolarlar. Bu esirlerin başına dolanan bu deriler kurudukça insanın başını sıkmaya başlar. Sıktıkça muazzam bir işkence ve ızdırap verir ve bu işkencenin etkisiyle beraber ve kendisine yapılan telkinlerle birlikte bu işkenceye maruz kalan şahıs mankurtlaşır, tamamen bilincini kaybeder, hafızasını kaybeder, insanlığından çıkar ve köle haline gelir. İşte bizim aslında dünyanın içine bulmuş olduğu bu durum muazzam bir vahşi kalkınma baskısı ve tüketim arzusuyla beraber bu baskı adeta bizi fıtratımızdan koparttı.
Ve bu vahşi kalkınmanın getirmiş olduğu sonuç bugün çok büyük felaketlerle karşı karşıya kalıyoruz. Kıymetli misafirler, değerli hanımefendiler, beyefendiler, bugün dünyayı en çok kirleten ülkeler en kalkınmış olan ülkelerdir. Bugün süper güç dediğimiz ülkelerin kirlettikleri, yani kirlilik çevreye bırakmış oldukları tahribat, en büyük tahribat onlardan. Türkiye'ye geldiğimiz zaman Türkiye hamdolsun dünyayı en az kirleten ülkeler arasında. Ama tabii ki, tabii ki kat edeceğimiz çok mesafe var, daha çok yol var. Ancak ortaya koyduğumuz çevre politikalarının da çok büyük ses getirdiğini bilmemiz gerekiyor. Örnek, sıfır atık projesi. Bugün e, saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde bir küresel çevre hareketine dönüşen sıfır atık adeta dünya markası haline gelmiştir. Birleşmiş Milletler tarafından da yine sıfır atık projemiz otuz Mart günü Uluslararası Sıfır Atık Günü olarak kabul görmüştür. Sıfır atık projesiyle hem küresel iklim değişikliğiyle mücadele, hem çevrenin kurtarılmasına yönelik, çevreye yönelik güzel hamlelerle ilgili birkaç rakamsal örnek vermek isterim. Bugün yüz yetmiş iki bin binada sıfır atık yönetim sistemi hayata geçti. iki bin on yedide yüzde on üç olan geri kazanım olanı oranı iki bin yirmi üç yılına geldiğimiz zaman yüzde otuz beşe yükseldi. iki bin otuz beş yılında ise bu hedefi yüzde altmış olarak belirliyoruz. Toplanan atıklar sayesinde doksan altı milyar ülkemizin kazancı var. Yine dört yüz otuz iki milyon ağaç kesilmekten kurtuldu. Bir başka rakam yüz sekiz milyon varil petrol tasarruf edildi. Çok kıymetli misafirler, şehirlerimizi çevreye duyarlı, doğaya saygılı, sıfır atık uyumlu hale getirmek adına ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Türk dünyasının sahip olduğu binlerce yıllık kadim geleneğe, yüksek manevi değerlere yaraşır bir şekilde şehirler inşa etme hedefimiz var. Ve iklim değişikliğiyle mücadelede Türk Devletleri Teşkilatı büyük ve güçlü Türk dünyası hedefinin parolası olan iki bin kırk vizyonu kapsamında Türk devletleri ile elde etmiş olduğumuz tecrübeleri paylaşmaya, birlikte hareket etmeye hazırız. Biz Türk dünyası olarak çok büyük bir aileyiz. Ve bu büyük bir aile olduğumuzu yaşadığımız belli olaylarda görüyoruz. Örnek, Pandemi döneminde Türk dünyasının dayanışması gerçekten örnek bir dayanışmaydı. Yine Karabağ Savaşı'nda Türkiye ile Azerbaycan'ın ve yine Türk dünyasının vermiş olduğu destek kesin bir zaferle sonuçlandı. altı Şubat depremi ile ilgili olarak da bizim tabii altı Şubat depremi ile ilgili çok ciddi e, tecrübelerimiz oluştu. Buraya baktığımız zaman altı Şubat depreminde büyük bir yıkım yaşadık. on bir şehrimiz, on dört milyon vatandaşımız bundan çok olumsuz bir şekilde etkilendi. Ama gördük ki bütün Türk dünyası ayakta. Soğukta üşüyen vatandaşlarımız Kırgızistan'dan gelen çadırlarda ısındılar. Yine aç kalan insanlarımız Özbek pilavı ile karnını doyurdular. Azerbaycan'dan, Türkistan'dan gelen maddi manevi yardımlar gerçekten bizim yalnız olmadığımızı gösterdi. Kıymetli misafirler, Bilge Kağan'ın bir sözü var. Aç budunu çok, az budunu çok, aç budunu tok kılan o ifade etmiş olduğu ruhu biz yeniden hissetmeye başladık diyebilirim. Değerli dostlar, bu duygularla ben sözlerimi toparlamak istiyorum. Büyük bir Türk ailesini bir araya getirmek ve bütün halklarımızı hep birlikte refaha kavuşturmak için ömrünü vakfeden Türk Devletleri Teşkilatı'nın oluşturulması ve gerçekleştirilmesinin gerçekten gecesini gündüze katan Sayın Cumhurbaşkanımızın bu hizmetlerin bu noktaya gelmesinde çok büyük katkıları var. O yüzden ben Cumhurbaşkanımıza bu katkılarından dolayı, çünkü gerçekten bizim gençlik yıllarımızda bu bir idea hayaldi. Yani Türk dünyasının bir araya gelmesi, bir araya oturmalar, konuşmalar, bunlar hayaldi. Bugün bu hayaller gerçekleşti. Ama bu organizasyonun gerçekleşmesinde de emeği geçen yine Ömer Erdoğan Beyefendi'ye de teşekkür ediyorum. Gayret gösteren, alın teri döken, gecesini gündüze katan ekip arkadaşlarını kutluyorum. İnşallah gelecek günler bu ve benzer çalışmalarla geleceğin Türk dünyası açısından bize çok güzel umut va- umutlar vaat ediyor. Bu duygularla ben hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum efendim.
Efendim biz de Sayın Bakanımıza kıymetli konuşmalarından dolayı şükranlarımızı arz ediyoruz ve hiç vakit kaybetmiyoruz.